Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on bir aboneye özel Byron'u aldım. on bir abone olduk. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Bunun üzerine de bir video çekiyorum. İlk başta kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yine böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar yeni karakter Byron'u deneyeceğiz şimdi. İlk vuruşuna bakacağız. dört yüz seksen dört yüz seksen götürüyor. Bayağı götürüyor ama kutu kırmasız çok zor. Hayır, Barley'e yenilemem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar fena vuruyor bir de. Crow'dan daha çok zehir gidiyor. Arkadaşlar bu karakter koronaya özel yapılmış bence. Bakın korona gibi bir şey atıyor. Arkasından da artılar var. Ne atıyor acaba? Bu yılan atıyor. Yılana da benzemiyor da. Arkadaşlar Jackie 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 Jackie. Bu kadar da götürmez. Arkadaşlar çok fazla götürüyor. Kazanışı da bildiğiniz üzere böyle arkadaşlar. Yani çok güzel bir karakter arkadaşlar. Bir gözlüğü var. Gözü de yılana benziyor. Şimdi arkadaşlar bunun sesine bakacağız. Şöyle biraz arkadaşlar sesini açayım.
Time to seal the deal. This cannot be! This cannot be! The reptiles are growing restless.
Evet arkadaşlar sesi bayağı beyefendiye benziyor arkadaşlar. Özel efendi de gördük. O sopasındaki şeyini atıyor. Şimdi arkadaşlar yenilişine bakacağız. Siz biliyor olabilirsiniz. Zaten ölmek için ona direktmen daldım. Arkadaşlar kendini böyle biraz sıkıyor, dönüyor. Yani bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar bundaki gizemleri araştıracağız.
The reptiles are growing restless. Time to seal the deal.
Arkadaşlar bakıyoruz. Her yerinde yılanın içinde sembol var. Yılan adam gibi resmen.
Arkadaşlar şu şuradaki papyonu fark ettiniz mi?
Enjoy your treat.
Benim gösterdiğim yer. Arkadaşlar dosyaları sil geliyor da. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.